Herodot'a göre tarihin gördüğü en büyük orduyu toplayan adamı hiç duydunuz mu? Milyonlarca askerden bahsediyoruz. Bu adam Pers İmparatoru Pivimi Serhas'tı. Babası Darius'un Yunanistan'da aldığı yenilginin intikamını almak için yemin etmişti. Hedefi netti: tüm Yunanistan'ı dize getirmek. Bu uğurda Çanakkale Boğazı'na gemilerden devasa bir köprü bile inşa ettirdi. Ordusu o kadar büyüktü ki geçtiği nehirleri kuruttuğu söylenir. Termopile'de 300 Spartalı'nın kahramanca direnişiyle karşılaşsa da Atina'yı yakıp yıkmayı başardı. Ancak Salamis Deniz Muharebesi'nde aldığı ağır yenilgi onun için sonun başlangıcı oldu. Serhas, Yunanistan'ı fethetme hayalini gerçekleştiremeden ülkesine geri döndü. Onun hikayesi ne kadar güçlü olursanız olun, aşırı hırsın ve kibrin nasıl bir yıkıma yol açabileceğinin en çarpıcı örneklerinden biridir. Tarihin bu devasa figürü hakkında daha fazla bilgi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.